Aracımız Ford Connect. Şimdi aracımızda yolda giderken şu şekilde bir lamba yandığında yağ bakımı gelmiş demektir. Aracın yağını değiştirdikten sonra şu an çalışıyor aracımız. Aracı stop ediyoruz. Fren ve gaza aynı anda basılı tutuyoruz. Daha sonra kontağı açık konuma getiriyoruz. Anahtar işaretinin yanıp yanıp sönmesini bekliyoruz. Evet, şu an yanıp yanıp sönmeye başladı. Birkaç saniye daha böyle basılı tutup sonra bu şekilde uzun uzun yanıp sönmeye başladı. Kontağı kapatıyoruz. Fren ve gazdan ayağımızı çekiyoruz. Daha sonrasında aracımızı kontağı açıp çalıştırıyoruz. Servis ışığımız sıfırlandı.